Herkese merhaba. Huawei'nin ultra hafif ve taşınabilir dizüstü bilgisayarı MateBook X ile ilgili detaylar bu videoda. MateBook X sahip olduğu özelliklerle ve tasarımıyla bir dizüstü bilgisayarda öncelikle tasarıma, rahat taşınabilirliğe ve uzun pil ömrüne önem veren kullanıcı kitlesini hedefliyor. Bu dizüstü bilgisayarın on iki bin dokuz yüz doksan dokuz liralık bir fiyat etiketi bulunuyor ve sahip olduğu fiyatıyla da Huawei'nin ürün yelpazesi içerisinde MateBook X Pro ile MateBook on üç modellerinin arasına yerleşiyor. Gelin öncelikle kutu içeriğiyle başlayalım. MateBook X'in kutu tasarımı MateBook X Pro'nunkiyle benzerlik gösteriyor. Kutudan dizüstü bilgisayarın yanı sıra Huawei'nin MateDock olarak adlandırdığı bir adaptör çıkıyor. Bu adaptör sayesinde MateBook X'in port seçeneklerini biraz daha genişletmek mümkün. Öte yandan altmış beş wattlık Huawei hızlı şarj adaptörü, yaklaşık iki metre uzunluğunda bir U S B C kablosu, hızlı başlangıç kılavuzu ve garanti belgesi de kutudan çıkan diğer unsurlar arasında bulunuyor. Gelelim öncelikle tasarıma. Tasarım Huawei MateBook X'in en önemli özelliklerinden bir tanesi. Huawei bu dizüstü bilgisayarın ultra hafif ve taşınabilir gövdesine vurgu yapıyor. Aynı zamanda sadece bir kilogramlık ağırlığıyla da iki adet büyük boy kahveden daha hafif olduğunun altını çiziyor. on üç nokta altı milimetrelik bir profil kalınlığı var. Konik bir tasarıma sahip. Bu da dizüstü bilgisayarı hem daha şık gösteriyor hem de çantada daha rahat bir şekilde taşınmasına olanak sağlıyor. Ultra ince ve hafif gövdesi sayesinde MateBook X'i ev veya ofis içerisinde istediğiniz her yere elinizin altında rahatlıkla taşıyabilirsiniz. İnce yapısı sayesinde çantada da fazla yer tutmayacaktır. Buna ek olarak ağırlığının da düşük olması bunun çantada fazla ağırlık yapmayacağı anlamına geliyor. Dizüstü bilgisayar magnezyum alüminyum alaşımlı bir malzeme ile karşımıza çıkıyor. Yüzeyi pürüzsüz, hafif bir sürtünme var. Gerçekten de kullanım zevkini artıran ve çok daha fazla kullanma isteği uyandıracak bir tasarıma ve malzeme kalitesine sahip. Buz gri ve orman yeşili olmak üzere iki renk seçeneği var. Bizim elimizdeki model buz gri renginde ve şimdiye kadar gördüğümüz gri veya gümüş renkli dizüstü bilgisayarlara göre farklı bir havasının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu sayede MateBook X'in diğerlerinden daha rahat şekilde ayırt edilmesine de yardımcı olunuyor. Gelelim ekrana. Ekranda da önemli özellikler var. Öncelikle Huawei dizüstü bilgisayarda üçe ikilik bir görüntü oranına yer vermiş ve böylelikle de özellikle üretkenlik odaklı uygulamalarda biraz daha fazla görüntü alanının yaratılmasını ve daha verimli şekilde çalışılmasına olanak tanımış. Çerçeve kalınlığı çok düşük, neredeyse çerçevesiz bir ekranın olduğunu söyleyebiliriz. dört nokta dört milimetrelik bir çerçeve kalınlığı söz konusu. Bu sayede yüzde doksan gibi bir dizüstü bilgisayar için oldukça yüksek bir ekran gövde oranına ulaşılıyor. Bu ekran gövde oranı sayesinde de MateBook X standart bir on üç inçlik dizüstü bilgisayara göre daha düşük bir yüzey alanıyla geliyor. Ekran Huawei tarafından üç K Full View ekran olarak adlandırılıyor. üç bine iki binlik bir çözünürlük var. iki yüz yetmiş sekiz P P i'lik piksel yoğunluğuyla yeteri kadar keskin ve net görüntüler sunuluyor. Aynı zamanda bin beş yüze birlik kontrast oranı ve S R G B renk gamının yüzde yüzünün kapsanması sayesinde de derin siyahlar canlı renklerle yüksek bir görsel zenginlik sunuluyor.
Bunun getirileri hem içerik izleme tarafında hem de fotoğraf veya video düzenleme tarafında ortaya çıkıyor. Her iki açıdan da Huawei MateBook X kullanıcıların ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılar hale geliyor. dört yüz nitlik bir parlaklık var. Bu parlaklık değeri dizüstü bilgisayar ortalamalarının üzerinde. Bu sayede gerek iç ortamda gerek dış ortamda çalışma konusunda MateBook X kullanıcıların ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılıyor. Öte yandan ekranın dokunmatik özelliğinin de bulunduğunu belirtelim. Böylelikle özellikle modern Windows uygulamalarını kullanırken çok daha rahat edebilirsiniz. Ekranda kaydırma, yukarıdan aşağı sürükleme gibi işlemleri de dokunmatik ekran üzerinden rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Her ne kadar üçe iki görüntü oranına sahip olan ekranın üretkenlik odaklı uygulamaları çalıştırma konusunda iyi bir iş çıkardığını söylesek de multimedya konusunda da oyun konusunda da MateBook X ekran tarafında ihtiyaçları fazlasıyla karşılıyor. Bunu da ses tarafında sunduğu zengin özelliklerle tamamlıyor. Huawei bu dizüstü bilgisayara dört tane hoparlör yerleştirmiş. Bu güçlü hoparlörler sayesinde MateBook X yüksek seviyede bir ses çıkışı sunuyor. Sesin çevresel yoğunluğu gayet iyi, çevresel ses etkisi gayet iyi, kulakları doyuran bir ses çıkışı var. Öte yandan Nahimic olarak adlandırılan bir yazılımda, ses yazılımı da ön yüklü olarak sunuluyor. Bu sayede frekans ayrım ayarlarını yapma veya ses profillerini düzenleme gibi işlemleri de bilgisayar üzerinden rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Gerek hoparlörle kullanırken gerekse kulaklıklarla kullanırken Nahimic adlı yazılımdan yararlanabilirsiniz. Ses sisteminden bahsetmişken MateBook X'in barındırdığı mikrofon sisteminden bahsetmeden de geçmeyelim. Hazır şu sıralar uzaktan eğitim ve evden çalışma oldukça yoğun ve bilgisayarlarda da internet üzerinden görüşme sıklıkla gerçekleştiriliyor. MateBook X'in üzerinde bulunan mikrofon sistemi sayesinde beş metreye kadar uzaklıktan sesler bile rahat şekilde algılanıyor. Aynı zamanda yapay zeka destekli yankı önleme sistemi de var. Böylelikle görüntülü görüşmeleri bu dizüstü bilgisayarda verimli şekilde gerçekleştirmeniz de mümkün olacaktır. Tabii ki görüntülü görüşmelerin en önemli unsuru kamera ve Huawei MateBook X'te de yedi yüz yirmi p destekli bir web kamerası yer alıyor. İlk nesil MateBook X'te veya şimdiye kadar gördüğümüz MateBook X Pro modellerinde olduğu gibi web kamerası klavyeye yerleştirilmiş. Klavyenin en üst satırında bulunan e, kamera simgesi içerisinde web kamerası gizli durumda ve bu simgeye bastırarak da bu tuşa bastırarak da web kamerasını açabilirsiniz. Kameranın bu şekilde yerleştirilmiş olması gizlilik tarafında da yarar sağlıyor. Günümüzde web kamerasını bantla veya herhangi bir yöntemle kapatan kullanıcıları fazlasıyla görmeye başladık. MateBook X'te ise böyle bir koruma yöntemine doğal olarak erişmiş oluyorsunuz. Web kamerasının sunduğu kalite gayet yeterli. Düşük ışıkta da gayet aydınlık ve karşı tarafın sizi rahatlıkla görebileceği bir görsel kalite kullanıcılara sunuluyor. Yani görüntülü görüşmelerinizi hem ses tarafında hem de görüntü tarafında sunulan imkanlarla gayet verimli şekilde gerçekleştirmeniz mümkün olacaktır. Söz klavyeye yerleştirilmiş olan web kamerasından açılmışken klavyeden devam edelim. MateBook X'te bulunan klavye, MateBook on üç modellerinde gördüğümüz klavye ile aynı boyuta sahip.
Tuş tasarımı veya tuş büyüklükleri aynı zamanda tuş mesafelerinin de aynı olduğunu söyleyebiliriz. bir nokta üç milimetrelik bir tuş basma aralığı var. Bu sayede MateBook X'in klavyesinde rahat ve konforlu bir biçimde yazı yazmak mümkün hale geliyor. Tuşların büyüklükleri ve mesafeleri de iyi şekilde ayarlanmış. Uzun süreli yazı yazmalarda bile herhangi bir yorgunluk hissetmiyorsunuz. MateBook X inceleme yazısını da MateBook X üzerinde yazdık. Epey uzun bir inceleme ve bunu yazarken de hiçbir şekilde parmaklarımızın yorulmadığını söylesek yanlış olmayacaktır. Klavyenin arka aydınlatma özelliği de var ve böylelikle karanlık ortamlarda da rahat bir şekilde yazı yazma imkanı sunuluyor. Klavyenin farklı aydınlatma ayarı seviyeleri var ve bu sayede isteğinize göre klavyenin aydınlık seviyesini ayarlamanız mümkün oluyor. Klavyenin hemen altında dizüstü bilgisayarın boyutlarına göre büyük olarak nitelendirebileceğimiz bir clickpad bulunuyor. Huawei Free Touch olarak adlandırılan bu clickpad tüm yüzeyde her fonksiyonun dokunmatik bir şekilde gerçekleştirilmesine olanak sağlıyor. Daha gerçek basınç hassasiyetli dokunmatik geri bildirim sunması da önemli özelliklerinden bir tanesi. Daha önceki nesilde bulunan ClickPad'e göre alan yüzde yirmi altı oranında artırılmış. Gerçekten de ClickPad'in dizüstü bilgisayarın sınırlarına kadar varan bir alana yayıldığını görüyoruz. Yüzeyi yumuşak ve pürüzsüz, tepki süresi de gayet iyi. Bir mouse'a ihtiyaç duymadan MateBook X'i Free Touch ClickPad ile rahat bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Klavyenin sağ üst köşesinde ise parmak izi okuyucusunun entegre edildiği güç düğmesini göreceksiniz. Parmak izi okuyucusu da iyi şekilde çalışıyor. Kilit ekranını hızlı şekilde açmanıza olanak sağlıyor. Eğer bilgisayarda farklı profiller, kullanıcı profilleri kullanacaksanız her bir profil için farklı parmak izini tanıtabilir ve bu sayede farklı profillere de parmak izinizi okutarak hızlı şekilde giriş gerçekleştirebilirsiniz. İçerideki donanım bileşenlerine baktığımızda MateBook X'in onuncu nesil Intel Core i beş on iki yüz onu işlemciyle geldiğini görüyoruz. on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt S S D de bu dizüstü bilgisayarın diğer donanım bileşenleri arasında yer alıyor. Sahip olduğu yüksek RAM sayesinde MateBook X aynı anda birden fazla uygulamayı çalıştıran, yoğun iş yüküyle çalışmayı tercih eden kullanıcılar için de fazlasıyla yeterli bir bilgisayar olma özelliğini taşıyor. beş yüz on iki gigabayt kapasiteli S S D'nin de yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Dosyalarınız için yeteri kadar alan bulunuyor. Bu donanım paketiyle MateBook X günlük işler için kullanıcılara ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılayacak bir ortamı sunuyor. Ofis uygulamalarını kullanma, Adobe Photoshop veya Lightroom gibi fotoğraf düzenleme yazılımlarını kullanma veya Premiere Pro'da video düzenleme işlemlerini gerçekleştirme gibi işlerde MateBook X'in ihtiyaçları karşılayan bir performansı sergilediğini söyleyebiliriz. Huawei bu dizüstü bilgisayarda fansız bir tasarım kullanmış. Yüksek iş yoğunluklarında bile fan sesini hiçbir şekilde duymayacaksınız. Fan sesini sevmeyenler, fan sesinden dolayı dikkate dağılanlar bundan oldukça memnun olacaklardır. Fanın eksikliği ise MateBook X'te bulunan özel menteşe tasarımı sayesinde gideriliyor ve bu sayede ısı verimli bir şekilde dışarı atılıyor. Pil tarafına geldiğimizde ise bu dizüstü bilgisayarda kırk iki watt saatlik bir pilin bulunduğunu görüyoruz. Huawei tek bir şarjda dokuz saate varan bir video izleme performansının sunulacağını söylüyor. Aynı zamanda dokuz saate varan yoğun çalışma ve yedi buçuk saate kadar webde gezinmede Huawei'nin verdiği değerler arasında yer alıyor.
Pratikteki deneyimlerimizde Huawei'nin sunmuş olduğu bu rakamlara erişilebileceğini gösteriyor. Söylediğimiz gibi kutudan altmış beş wattlık Huawei hızlı şarj adaptörü çıkıyor ve bununla da hızlı bir şekilde dizüstü bilgisayarı şarj etmek mümkün hale geliyor. Huawei'nin belirttiğine göre yarım saatlik şarjla dört saatlik bir video izleme süresine ulaşmak mümkün oluyor. Gerçekten de bizim de pratikte gözlemlediğimiz durum şarj adaptörünün bu performansı sunduğu yönünde. Eğer elinizde Huawei markalı bir akıllı telefon veya tablet varsa Huawei MateBook X'in şarj adaptörüyle o cihazlarınızı rahat bir şekilde şarj edebilirsiniz. Dizüstü bilgisayarın üzerinde iki tane U S B C portu var ve şarj işlemini her iki portta da gerçekleştirmeniz mümkün. Portlar demişken söylediğimiz gibi iki tane U S B C portu var. Buna ek olarak da üç buçuk milimetrelik kulaklık jackı da bulunuyor. Sözünü ettiğimiz MateDock adaptörü sayesinde daha fazla port seçeneğine de erişebilirsiniz. MateBook X'in dikkate değer özelliklerinden bir tanesi de Wi-Fi altı desteğine sahip olması. Belki evimizde veya iş yerimizde bulunan modemlerde, routerlarda şu anda Wi-Fi altı desteği bulunmayabilir ancak ileride satın alacağınız bu tür cihazlarda Wi-Fi altı desteğinin de olacağını söyleyebiliriz. Yani MateBook X'i satın alanlar şimdiden geleceğe yönelik bir yatırım da yapmış olacaklar. Wi-Fi altı sayesinde mevcut kablosuz ağlara göre çok daha yüksek veri hızlarına ulaşmak mümkün hale geliyor ve MateBook X de şimdiden bu yeni döneme hazır bir dizüstü bilgisayar olarak karşımıza çıkıyor. Yazılım tarafına geldiğimizde MateBook X'te Windows on Home yüklü olarak geliyor. Diğer Huawei dizüstü bilgisayarlarında olduğu gibi MateBook X'te de yüklü gelen uygulamalar konusunda aşırıya kaçılmamış. P C Manager yüklü olarak sunulan en önemli uygulama ve bu uygulama sayesinde farklı işlemler gerçekleştiriliyor. P C Manager hem MateBook X'in bakımı için kullanılıyor hem de diğer Huawei cihazlarıyla bağlantı ve ortak çalışma için kullanılıyor. Huawei Share özelliği sayesinde diğer Huawei cihazlarıyla tek dokunuşta bağlantı imkanı elde edebilirsiniz. Hatırlayacak olursanız MateBook on üç veya MateBook X Pro gibi modellerde Huawei Share bağlantı noktası ClickPad'in hemen yanında yer alıyordu. MateBook X'te ise Huawei Share bağlantı noktasının ClickPad'e taşındığını görüyoruz. Eğer elinizde P kırk Pro, Mate otuz Pro veya E M U I on yüklü bir Huawei telefonu varsa ve N F C özelliği açıksa telefonunuzu ClickPad'e dokundurarak hızlı şekilde bağlantıyı gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra da P C Manager üzerinden çoklu ekran işbirliği özelliğini açarak Huawei P kırk Pro'nun veya diğer E M U I on yüklü telefonun ekranını MateBook X'e yansıtabilirsiniz. Söylemiş olduğum bağlantı işlemleri sadece on saniye gibi bir sürede gerçekleştiriliyor. Yapmanız gereken sadece telefon ekranından veya bilgisayardan onay vermek. Daha sonra artık telefonunuzun ekranını kapatarak MateBook X üzerinden kullanıcı arayüzünü yönetebilirsiniz. Bunu yaparken de ister ClickPad'i isterseniz bağladığınız mouse'u kullanabilirsiniz. Öte yandan dizüstü bilgisayarın klavyesini kullanarak da telefonunuzda metin girişini gerçekleştirebilirsiniz. Telefonla bilgisayarı bağladığınızda telefon üzerinden oynattığınız parçaları veya filmlerin sesini de MateBook X'in güçlü hoparlörlerinden duyabilirsiniz. Öte yandan kurulan bu çoklu ekran işbirliği dosyaların taşınması konusunda da kolaylık sağlıyor. Sürükle bırak yöntemiyle ister telefondan bilgisayara, isterseniz de bilgisayardan telefona dosya transferini hızlı şekilde gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Bu çoklu cihaz işbirliğinin bir başka avantajı da kopyalama panosunun eşleştirilmesi. Diyelim ki telefonda bir web sitesi gördünüz ve bunu bilgisayarda büyük ekranda açmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken web sitesini telefonda kopyalamak. Daha sonra Chrome'da veya Edge'de e, adres çubuğu bölümüne bu bağlantıyı yapıştırarak web sitesini kolaylıkla büyük bir ekranda açabilirsiniz. Öte yandan P C Manager sayesinde telefonunuzda veya tabletinizde bulunan fotoğrafları veya videoları tek tıklatmayla MateBook X'te depolamanız da mümkün oluyor. Kısacası MateBook X'in sunduğu çoklu ekran işbirliği ve çoklu cihaz işbirliği özellikleri sayesinde sahip olduğunuz Huawei akıllı telefonu veya Huawei tabletini çok daha verimli bir şekilde kullanmanız mümkün olacaktır. Kendinize bir ekosistem kurma konusunda da önemli bir adım atmış olacaksınız. Bu önemli yazılım özelliğinin dışında Microsoft Store'dan istediğiniz modern Windows uygulamasını indirebilirsiniz ya da geleneksel Windows masaüstü uygulamalarını da MateBook X'te rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. MateBook X ile ilgili aktaracaklarımız temel olarak bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımızdan çok daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerine göz atmanızı rica ederiz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.